Bugün yapmış olduğumuz akvaryum soğutma sistemini daha detaylı bir şekilde anlatır mısın diyen arkadaşlarımız oldu. Şimdi onu anlatacağım. Ee, çok basit. Soğutma sisteminin üzerinde bir tane termostat var. Bu termostatın kullanımı çok kolay. Kırmızı ve siyah kabloya iki yüz yirmi volt fiş bağlıyorsunuz. Buraya iki yüz yirmi volt uygulandığında termostat direkt çalışıyor. Üzerinde ayarları yapıyorsunuz. Burada sizin ayarlamış olduğunuz ayarlara göre, yani sıcaklık aralığına göre sarı ve siyah kablodan iki yüz yirmi volt verip sisteme uyguluyor. Sadece sıcaklığını ayarlamak istediğiniz noktaya da bu termostatı yerleştiriyorsunuz. Soğutma sisteminin içeriği de şu şekilde. Ee, şimdi burada iki tane soğutma bloğu var, yani ısı bloğu. Bunlar sıcağı ve soğuğu iletmek için kullanıldı. İçerisinde iki tane peltier var. Bu peltier şu şekilde. Ee, bunu on iki volt uyguladığınız zaman eğer artı ve eksiği doğru uygularsanız yazılı olan kısmı soğuyor. Arka tarafı ise çok ısınıyor. Bunun hem ısıtma tarafını soğutmanız gerekiyor. Buradaki soğuk ısıyı da akvaryumdaki suya ulaştırmanız gerekiyor. Onun için buradaki blokları kullanıyoruz. Bunlar alüminyum blok. Isıyı suya iletmek için kullandık burada. Burada bir tane devir daim pompası var. Bu devir daim pompası sadece bu tarafta çalışmasını sağlıyor. Yani buradan gelen su peltiyerin ısınan yüzeyine uygulamış olduğumuz su bloğundan buradaki sıcaklığı soğutarak buradaki sıcak suyu bu boru vasıtasıyla radyatöre iletiyor. Radyatörün arka tarafında bir tane fan var. E, bu fan da buradaki radyatöre gelen suyu soğutuyor. Tekrar devir daim pompasından ısınan peltier tarafından su devir daim oluyor. Yani buradaki şuradaki amaç sadece peltiyerin ısınan yüzeyini soğutmak için kullanılıyor. Diğer tarafta da yine aynı şekilde e, su bloğu var. Peltiyerin soğuyan tarafında bir tane su bloğu var. Bu su bloğu da buradaki devir daim pompası sayesinde akvaryumdan, mavi hortumdan gelen burada soğutarak yine pompa üzerinden dönüp tekrar akvaryumun içerisine gönderiyor. Burada bir tane otuz amperlik güç kaynağımız var. Onun üzerine de hem motorları soğutacak hem de güç kaynağını soğutacak bir tane fan koyduk. Bu fan içeriye hava üflediğinde şurada yanlardan açmış olduğumuz deliklerden sıcak hava çıkıyor. Aynı zamanda bu arka taraftaki fana da destek oluyor. Yani fanın gücü yetersiz kalsa bile, yani bu fan bozulsa bile buradaki fan buradan hava üflemeyi yine sağladığı için yine destek sağlamış oluyor. Şu anda elimizde akvaryum olmadığı için şöyle bir damacanayı kestik. İçerisinde su var. Bu suyun devir daim nasıl yaptığını göstereceğim. E, içerisindeki devir daim pompası çok güzel bir devir daim pompası. Yani normalde pompaların içerisine su doldurmadan Su çekmiyor. Ama bu hem hava hem su basabildiği için içerisinde herhangi bir şekilde işlem yapmaya gerek yok. Yani su doldurmaya gerek yok. Direkt akvaryuma hortumları koyduğunuz zaman suyu da kendisi çekebiliyor. Tabii suyu ilk çekerken biraz sesli çalışıyor ama sonra sesi de kesiliyor. Şimdi yapmamız gereken sadece fişi prize takmak. Fişi prize taktığımızda aslında sistem çalıştı. Fakat üzerindeki termostat on dokuz nokta iki dereceyi gösteriyor. Biz bunu yirmi derecede devreye girecek, on sekiz derecede devreden çıkacak şekilde ayarladık. Şimdi çalışması için sadece termostatı şöyle elimle ısıtacağım. Ve gördüğünüz gibi çalışmaya başladı. Suyun sıcaklığı on sekiz dereceye düşünceye kadar bu çalışmaya devam edecek. on sekiz dereceye ulaştığı zamansa duracak. Bu şekilde soğutma işlemini yapıyor. Herhangi bir sıkıntı yaşatmıyor. Üzerindeki fan güç kaynağının soğutulmasına yetiyor. Yani içerisinde herhangi bir sıcaklık olmuyor. Radyatör de yine bir soğutma sistemi için, bu akvaryum için yeterli oluyor. Fişi çekeyim. Az önce video çekmeye başladım. Hortum buradan çıktı. Bu her tarafı su yaptı. O yüzden öyle bir aksaklık olmasın diye fişi çektim. Üzerindeki termostat çok güzel bir termostat. Bu termostatla hem ısıtma sistemleri yapabiliyorsunuz hem de soğutma sistemleri yapabiliyorsunuz. Yani bu termostattan bahsediyorum. Bununla da yine pelterle de ısıtma sistemi yapılabilir ama o zaman tabii bütün sistemin değişmesi gerekiyor. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.